Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Kanala ilk attığım video GeForce Now ve Türkiye sunucuları ne zaman gelecek, nasıl gelecek bunu açıkladığım bir video olmuştu. E, Cloud Gaming aslında birkaç yıldır böyle ilgimi çeken bir şey gelişim sürecinde. Hep böyle ilgimi çeken bir teknoloji, istediğim bir teknoloji ve son zamanlarda özellikle daha da merak sarmış durumdayım bu Cloud Gaming teknolojisine. Şimdi tabii ki günümüzde bu Cloud Gaming şeyleri de gelişince bu kanal için de e, ayırmak istediğim önemli içeriklerden biridir Cloud Gaming teknolojisi. Bugün sizlere Google Stadia Türkiye'de çalıştırmak mümkün mü? Türkiye'de çalışıyor mu? Mümkünse nasıl çalışıyor? Bunları göstereceğim ve sizlerle Google Stadia'yı ülkemizde test edeceğiz. Videoya hemen geçmeden önce sizlerden güzel like, yorum desteklerinizi bekliyorum. Like'lar, yorumlar gelsin. Abone değilsek mutlaka aboneliklerinizi de bekliyorum sevgili arkadaşlar. Bunlar önemli, bizler için önemli destekler. Ee, açıklamalar, canlı yayın link, şey canlı yayın diyorum, sosyal medya linkleri var. Bir de akşamları saat onda oyun kanalında canlı yayında oluyorum haftanın dört beş günü. Oradan da gelebilirsiniz yayınlara. Şimdi sevgili arkadaşlar, Google Stadia normal olarak V P N'siz çalıştırmak mümkün değil. Çünkü Türkiye bölgesini desteklemiyor Google. Ee, tabii ki üye olmak için Gmail hesabınıza ihtiyacınız oluyor Google şey olduğu için. Bunları şimdiden belirteyim. Malum şey olmadığı için, Türkiye desteklemediği için Google Chrome'dan Touch V P N ya da diğer V P N programları gibi V P N programlarını kullanabilirsiniz. Şöyle videoya geçtiğimiz zaman mesela, e, Chrome, bir dakika. Chrome eklenti mağazası. Bunun kısa yolu neydi tam olarak hatırlamadığım için buraya yazdım. Ha, Chrome web mağazası pardon. Buradan mesela şu programı aratabilirsiniz. Şu program çalışıyormuş diye duydum. Touch V P N şu program çalışıyormuş diye duydum. Bu tarz beleş V P N programlarıyla da yapabilirsiniz. Stadia'nın bir aylık deneme sürümü var. Yani bir aylık deneme sürümünde istediğiniz kadar deneyebiliyorsunuz, performans edebiliyorsunuz. Ama maalesef şöyle bir sıkıntı var. Malum Cloud Gaming zaten her türlü input lag'lar olduğu için, gecikmeler olduğu için bu V P N gecikmeyi daha da artırıyor. Bayağı bir artırıyor. Çünkü pinginiz artıyor. Uzaktan bağlandığınız için, internet hızınızı daha da düşürdüğünüz için V P N'le dağıttığınız için internet hızınızı e, baya baya daha düşüyor. Yani istediğiniz stabil performansı alamıyorsunuz hiçbir şekilde. Her türlü böyle yer yer karıncalanmalar, şey olmalar oluyor. E, meydana geliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden bunu bir belirteyim dedim başta. Şimdi bunu belirttikten sonra bir de şu, e, şu şeye dikkatinizi çekerim. Bu tür V P N programlarında ücretli V P N programları kullanmak çok daha kaliteli sonuçlar verecektir size. Ama ben yine V P N'e para vermeyen arkadaşlar için, veremeyen arkadaşlar için bunu göstereyim dedim. Ben TeknoVPN kullanıyorum bu arada. TeknoVPN'den ben gayet memnunum. Ee, burada TeknoVPN programı, TeknoVPN'i kendi sitesinden satın alabilirsiniz gayet uygun fiyatlara. Yani ihtiyacınız olan neredeyse her bölge var abi TeknoVPN sitesinde. Gayet uygun fiyatlara da on dört doksan gibi uygun fiyata da V P N, e, servisi sağlayabilirsiniz kendinize. Google Stadia'ya geldiğimiz zaman karşınıza şöyle Try Stadia Pro Free for one month diyor. Buradan yani Stadia'yı bir ay beleş bedava deneyin diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra karşınıza her zamanki üye olma bilgileri giriyor. İşte Gmail'inizi giriyorsunuz. Ad, soyad, isim, Ad soyad isim, evet, ad soyad bilgileri, kart bilgileri gibi kart bilgilerinize giriyorsunuz. Ben banka ve kredi kartımı ge-, e, kabul etmedi benim. Banka kredi kartımı kabul etmedi. Ama şöyle bir şey oldu. Banka kredi kartını kabul etmedi. Papara kartımı kabul etti ilginç bir şekilde. Ben Papara kartıyla yapmayı başardım. Büyük ihtimalle Enpara, Papara gibi kartlarınız varsa onları kabul edebilir. Her bankanın kredi ve banka kartını kabul etmiyor. Birazcık kıllık yapabiliyor. Evet arkadaşlar, girişi yaptım. Ee, bir an hesapları karıştırdım. Hesaplar sapıttı. Üyeliğim olmayan bir hesapla giriş yapmaya çalıştım falan. Benim de kafa gitti videoyu çekerken. Neyse, karşınıza böyle bir ana menü oluyor. Burada işte oyun ar-, oynayan arkadaşlarınız. Ee, burada Google Stadia kontrolcüleri ya da çeşitli kontrolcüleri bağlayabildiğiniz PlayStation gibi bir, e, şey var. Buradan DualShock'tır, işte Xbox kontrolcüsüdür, e, Stadia'dır, bilmem nedir. Buradan onları bağlayabiliyorsunuz. Burada, e, işte bir aylık, iki aylık Stadia alınca birine bir aylık hediye etme kampanyaları bilmem neler var. Burada bakın sizin kütüphaneniz var bu oyunlar. Ben bu oyunları satın almadım. Nasıl bir şey oluyor? Aynı PlayStation Plus gibi her hafta, gerçi PlayStation Plus'ta her ay ama bunda her hafta çeşitli oyunları kütüphanenize veriyor. Şöyle Pro Games'i claim, claim diye, yani almak için, işte sahip olmak için pro oyunlar diyor. Onları tık diye alıyorsunuz ve kütüphanenize ekliyor. Ben bunları biriktire biriktire kütüphaneme ekledim arkadaşlar. Böyle bunlar artık benim kalıcı bir şekilde kütüphanemde olduğu hiç para vermeden. Ee, kötü yanı GeForce Now gibi maalesef ve maalesef daha önce Steam'inizde, Epic Games'inizde ya da diğer mağazalarda olan oyunlarınızı burada oynayamıyorsunuz. Sadece ayrı bir konsol, sanal konsol, dijital konsol olduğu için Cloud Gaming bulut tabanlı bir konsol. Buradaki oyunlara ayrı ayrı para ödemeniz gerekiyor. Burada store kısmından oyunları satın alabiliyorsunuz. Ee, maalesef böyle bir durum olduğu için de diğer sizde olan oyunları halihazırda oynayamıyorsunuz. Burada ayrı satın almanız gerekiyor. Ve tabii ki ülkemizde dolar kurundan dolayı işte böyle elli iki dolar, altmış dolar, e, efendime söyleyeyim kırk dolar, elli dolar, bakın seksen dolar Ultimate Edition'da, Unity işte dokuz dolar falan. Hani burada tüm oyunları yıllar öncesinden ve şimdiden tüm oyunları ayrı ayrı almanız gerekiyor. Bu maalesef kötü bir dezavantaj. E, bunu böyle belirteyim dedim. Ama hali hazırda her hafta birkaç oyunda sizlere ver-, vermekte bedava. Bedavaya alabilirsiniz. Mesela Sniper Elite dört aldım, Hitman aldım bedavaya. E, P U B G bedavaya verdi, o pek önemli değil. Olsun yine de güzel. Böyle çeşitli güzel indie oyunları bedavaya verdi bana. Gördüğünüz gibi Hotline Miami gibi. Bakın baya baya güzel oyunlar da var aralarında. Eğlenceli oyunlar da var. Ama tekrardan hatırlatayım. Çalıştırmak için V P N gerekiyor. Ben de şu an Tekno V P N aktif. Tekno V P N bağlantımda şu an video kaydını yapıyorum. Neyse şimdi bu videoları çok uzatıyorum ben. Çok muhabbete dalıyorum. Stadia dediğim gibi halihazırda Cloud Gaming zaten internet altyapımız kötü bir ülke olduğumuz için zorluyor yeterince ve zorladığı için de bir de üstüne V P N'le daha da böyle çok, e, dengesiz bir bağlantı sorunları yaşanıyor maalesef. Ama ben size yine de göstereceğim. Hitman'den başlayalım direkt. Hitman'den test etmeye başlayalım. Böyle cool bir açılışı var. Cool bir bakın ekranı var. Burada Shift Tab yapıp aynı Steam'deki gibi arkadaşlarınızla Mesajlaşmalarınız, oyuna girmek için oyuncu bulmalar, arkadaş eklemeler, kontrolcüler, bağlantılar, ayarlar gibi gibi şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Stadia arayüzü bu. Nasıl Steam arayüzünü Shift Tab'da açıyorsunuz? Bunu da aynı şekilde Shift Tab'da açıyorsunuz. Bu da böyle. Oynadığım oyun aktivitelerim falan gözüküyor. Evet, Hitman'e girdik. Şimdi video çekerken bakalım bir yandan ne kadar hata alacak, ne kadar böyle karışıklık olacak. Göreceğiz hep beraber. Ben de merak ediyorum açıkçası. Dün denediğimde fena değildi. Yer yer böyle karıncalanmalar, kasmalar oluyordu, laglar oluyordu. Ama bakalım bugün bir değişiklik olacak mı? Dediğim gibi sistem güzel aslında. Ee, GeForce Now kadar kaliteli değil. Aslında yani beklenenin çok, çok altında demeyeyim de altında kaldı Stadia. Ama yine de şöyle söyleyeyim, kötü değil yani hiçbir şekilde. Şöyle ilk görevden açalım size sevgili arkadaşlar. Hitman bir bu bu arada. Hitman bir dediğim yani iki bin on altı yılında mı çıkmıştı? Ne zaman çıkmıştı bu? Orada çıkan Hitman. Yani Hitman diye geçiyor oyunun adı direkt. Absolution'dan sonra çıkan oyunu diyeyim, daha kolay anlaşılır. Sonradan üçleme çıkardılar ya, en son işte geçtiğimiz günlerde Hitman üç çıktı. He, onun ilk oyunu bu. O üçlemenin ilk oyunu. Böyle Agent forty seven'ın orijini, e, nasıl başladı, I C A, I C A ajanı nasıl oldu falan böyle. Oradaki antrenman süreçleri bilmem neleri bunlar işleniyor. Bakın şu an oyuna başladık. Gördüğünüz gibi azıcık, azıcık bir input lag gecikmeler var.
Welcome to the Agent Program Initiate. I'll be waiting for you inside.
Yani istediğim akıcılığı alamıyorum kontrollerden.
Follow the light.
Bak şöyle mesela sağa sola yaptığımda güzel gibi ama tam olarak hala istediğim akıcılığı alamıyorum. Bu arada bunun sesini ayarlayabiliyor muyum ya? Sesini ayarlayayım biraz. Şimdi videoda, videodayız ya. Fazla çıkıyor baya. Heh, tamam, şöyle sesi kısalım iyice. Benim sesimi bastırmasını istemiyorum çünkü size güzel bir akıcılık sunmak istiyorum. Videoda iyi bir şekilde sizlere göstermek istiyorum performansı. Ama şunu eklemem gerekiyor ki şu an Almanya üzerinden V P N'le bağlanmama rağmen, yani konum, çünkü ben en, e, en iyi Almanya'da test edebildim arkadaşlar. Konumunuzu size de Almanya seçmenizi öneriyorum. Yorumlarda varsa abi ben şu yorumu denedim ya da kardeşim ben şu yorumu de-, e, şu konumu denedim, çok daha kaliteli bir performans aldım diye. Onları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben abi şu an Almanya'dayım. Gayet güzel performans alıyorum. Bakın şu an V P N'le bağlanmama rağmen neredeyse oyunda hiç lag yok. Yani gayet kaliteli bir performans sunuyor bizlere. Ara sahneleri geçiyorum. Biraz sizlere oyundan görüntüler göstermek istiyorum. Şöyle bir iki oyundan görüntüler, testler gösterip sizlerle asıl olaya geçeceğiz. Bakın abi gördüğünüz gibi şu an akıcılığımızda öyle bir problem yok. Oyunda neredeyse gecikme yok bu arada, onu da söyleyeyim. Şu an itiraf edeyim size, hayret ediyorum arkadaşlar. Dün denediğimde, e, bazı yerlerde saçma sapan laglar, karıncalanmalar oluyordu. Şu an hiç karıncalanma yok. Etkilendim açıkçası Stadia'dan. Gerçekten Stadia'dan etkilendim. Şu an gayet güzel çalışıyor. İlginç bir şekilde. Hayret.
Hı. Tamam, şeyi e, hedefe kilitlen demişti. Hedefi bul demişti. Hedefi bulduk. Bu zaten tutorial kısmı biliyorsunuz. İşte böyle e, X'e geçebiliyormuşuz. Sessiz bir şekilde arkasından yanaşacağız ve bunu direkt abi knockout yapacağız. Bayıltacağız. Boğacağız, bayıltacağız. Klasik Hitman mekanikleri. Şu an harbiden hayret ediyorum hala oyuna. T ile tabii ki de kıyafetini çalma muhabbetleri, bilmem neleri falan. Allah Allah. Beyler diyecek bir şey bulamıyorum. Oyun oyun yemin ederim resmen video çekiyorum ya. Stadia kendini kötü göstermemek için şu an elinden geleni yapıyor ama şükür yani, çok şükür. İlk defa bu kadar Stadia'dan stabil performans aldım. O da şansıma video çekerken denk geldi. Arkadaşlar şu an gayet güzel performanslar alıyoruz. Ama görüntü kalitesi konusunda ve e, şey konusunda, nasıl desem, daha kaliteli bir oynanış konusunda tabii ki GeForce Now on numara beş yıldız şu an çok iyi bir konumda GeForce Now. İşte save load e, özellikleri falan bunlar. Dur bakayım envanterime gidip silahlarımı çıkarabiliyor muyum? Heh. Bak şöyle sizlere. <laughs> Adam ölmedi lan. <laughs> Direkt abi e, çatışma şeylerini de göstereyim dedim. E, bir de şut yap, şey, vururken, silah ateşlerken gecikme var mı diye bakıyorum. Neredeyse gecikme yok arkadaşlar. Acayip akıcı kontroller. Etkilendim. Harbiden etkilendim. Evet, Hitman böyleydi. Başka oyunlara bakalım şimdi. Dur. Direkt burada oyundan çıkmak için E S C'ye basılı tutuyorsunuz. Exit game diyorsunuz. Ee, geç abi bu anket şeyini şimdi. Hitman'imizi denedik. Hayretler içerisindeyim. Harbiden hayretler içerisindeyim. Bir oyun daha deneyeceğim sizlerle. P U B G deneyebiliyorsam P U B G deneyeyim. Bir online performans nasıl olacak? Gecikme nasıl olacak? Pingimi merak ediyorum açıkçası. Bakıyorum P U B G'ye. Vay be. Stadia'ya bak sen. Ulan V P N'le bağlanıyoruz yine iyi ha. Gideri var yani. Gerçekten e, bunu elli bin defa söyledim ama tekrar söyleyeceğim. Daha dün denedim bunu. Dün öğleden sonra denedim. Tam yani dün denedim. Yer yer böyle kasmalar yapıyordu. Bazı yerler böyle oynanılmaz hale geliyordu. Şimdi bakıyorum. Beni şaşırtıyor. Vay be. GeForce Now be. Evet, bu arada bu P U B G'nin sunucuları Stadia'ya özel diyebiliyorum abi sadece. Ee, Stadia özel olduğu için de. E abi. Bunu niye kabul edemiyorum ben? Kol falan mı takmam gerekiyor? He. Stadia özel oyun olduğu için klavye mouse kabul etmiyor mu? Başka bir şey var anlamadım. Ama abi oyunda ilerleyemiyorum. Allah Allah. Bunu bir araştırmak lazım. Şimdi geçelim bakalım şeyi.
Şimdilik e, neyi geçelim? Şu şeyi bir geçelim bakalım. Başka bir oyuna bakalım. Neye bakabiliriz? Sniper Elite dört deneyelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi halihazırda bende olan oyunları burada oynayamadığımız için, buradaki oyunları Stadia'nın kendisini almamız gerektiği için elimde sınırlı sayıda olan e, oyunları deneyebiliyorum. Onlar da Stadia'nın kendi vermiş olduğu oyunlar. Dediğim gibi haftada birkaç oyun alıyorsunuz. Böyle. Yorumlar kısmında da mutlaka yazın. V P N programları konusunda, bağlantılar konusunda, şeyler konusunda sizlere yardımcı olurum. Ama tekrardan hatırlatacağım üzere Tekno V P N tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi çok gayet güzel bir hizmet sunuyor bana. Yani sizlerle beraber denedik ve neredeyse sıfır gecikmesiz Stadia'yı oynamayı başardım. Stadia adımı merak edenler olursa Ozan K L Stadia adım ekleyebilirsiniz. Direkt Ozan K L. Olur da Stadia deniyorsanız siz de benim gibi Ozan K L ekleyebilirsiniz. Ee, yazabilirsiniz yani. <laughs> Öyle belirteyim dedim. Yani pek bir şey oyun oynamak, oyun oynayanlar varsa bu arada oyun oynamayı da deneyebiliriz. Şu an bağlantımı orta seviyede gösteriyor. Bakayım abi. E, dört K çöz-, dört K çözünürlük desteklemiyor cihazım tarafından internetten dolayı. E, High Dynamic Range desteklemiyor. beş bir, e, işte ses sistemini desteklemiyor falan filan. İnternet bağlantısını fair dedi. Yani iyi idare eder diyor internet bağlantımı da kısacası. Orta şeker diyor. Single player continue campaign diyeceğim abi. Rastgele öyle bir test etmek amaçlı oyunu açmıştım. Ha bu arada bir şey çok güzel. Neredeyse hiç bekletmiyor abi oyunun. Açılış süresi inanılmaz güzel. Neredeyse hiç bekletmiyor. Çok etkileyici.
nineteen forty-three. We've been...
Çok hızlı yani. Neredeyse hiç beklemiyorsunuz oyun açılırken. Bakın burada bir azıcık bir görüntüde karıncalanmalar oluyor. Dediğim gibi. Yani normal bu kadarı da tabii ki ama
Reckon I could take this fellow down without making a noise.
azıcık böyle karıncalanmalar oluyor. O da artık V P N bağlantısı yaptığımız için, internet bağlantısı yeteri kadar desteklemediği için yapıyor o kadarını da, yapacak bir şey yok. İşte B'de dürbün kullan diyor falan.
Post für mich.
Hmm, buradan düşmanları işaretleyebiliyoruz. Öyle. Güzel, hoş. Hitman kadar güzel değil performansı ama yine de güzel abi. Yine de hoş. Ha şuraya, pardon pardon şuraya ateş edeceğiz. Bak şimdi. Bu Sniper Elite'in de bu Bullet Time Sniper şeylerini çok seviyorum ya. Max Payne iki gibi böyle ağır çekim efektleri inanılmaz zevkli oluyor oynaması. Böyle ağır çekim sniper oyunlarını çok düşüyorum abi ya.
Nicely does it.
Çok eğlenceli oluyor. Ama dediğim gibi işte oyunda lag var yer yer.
I'll have to jump it.
Bak gördünüz mü, karıncalanmalar oluyor. Hitman kadar güzel performans vermese de yine de oynanılmayacak kadar değil arkadaşlar. Oynanılmayacak gibi değil. Gayet oynanılır.
The only way is up.
Ee, şöyle, şöyle bir durum.
Dur oyundan bir çıkayım da artık son sözlere gelelim. Oyundan çıkayım dedim, direkt Chrome'u kapattım. Neyse sevgili <laughs> arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar size. Oyun, yani Stadia Türkiye sunucusu açılırsa gayet kaliteli performans göstereceğine inanıyorum ben. Ee, Google umarım en kısa zamanda yapar bunu. Türkiye'de artık olması lazım. Artık güzel, güzel şeyler hak ediyoruz bu ülkede ya. Gerçekten bu ülkede çok güzel şeyler hak ediyoruz artık. Umarım en kısa zamanda gelir. GeForce Now sunucuları Mart'ta açılıyor biliyorsunuz. Türkiye sunucuları başlıyor. Umarım Stadia'dan da Google'dan da güzel bir hamle alırız. Bekleriz Türkiye için. Gelir de oynarız. V P N'le oynamama rağmen gayet güzel oyun oynamayı, oyun deneyimi yaşamayı başardım. Gayet güzeldi. Sniper Elite hiç fena değildi. Yer yer böyle kasmalar, şeyler, gecikmeler oluyordu ama o kadarı çok normal. V P N çünkü ve Türkiye sunucusu yok. Bir de Hitman mükemmel gibiydi neredeyse. Hitman'den çok iyi performans aldım. O beni bayağı şaşırttı. Sevgili arkadaşlar, bu böyle bayağı uzun bir Stadia videosu oldu. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Dediğim gibi sorularınız, görüşleriniz olursa mutlaka yorumlara yazın. Like'ları da atalım videoya. Videoya güzel like'larınızı da bekliyorum. Abone olup kanalımızı desteklemeyi unutmayalım. Google Stadia Türkiye'de böyle çalışılıyor. Google Stadia performans testi de sizlere gösterdim. Kendi internetimde otuz beş megabit download, beş megabit upload hızım var. İnternet hızım merak edenlere. Yani öyle iyi de bir internetim yok o kadar. Fena olmayan, idare eder bir internetimiz var. Öyle. O kadar. <laughs> Başka da diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Başka tarz, bu tarz videolarda ve başka tarz videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.